Nedir mesele Hatice? Ne oldu?
Bunu söylemek benim için kolay olmayacak. Benden duymanı istemezdim Mehmet. Ben de yakın bir zamanda öğrendim. Önce ben de susmayı denedim. Ama bu sana haksızlık olur. Yani ben böyle bir şeyi bilmek isterdim. Bence sen de bilmek isterdin.
Sen neden bahsediyorsun?
Bilmek hakkın.
Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Gerçekten bilmiyor musun?
Hatice dilinin altındakileri çıkar. Ne oluyor?
Mehmet, babanla Alanur Hanım arasında bir ilişki varmış.
Ne diyorsun sen ya? Ne yapmaya çalışıyorsun yine?
Burada sen de varken söylüyorum işte. Sonra arkamdan iş çevirdi olmasın.
Yok. Öyle bir ilişki yok. Yani gençliklerinde olmuş, yaşanmış, bitmiş, kapanmış bir olay. Yok.
Dedim sana. Herkes biliyor.
Şovunu yaptın, defol evimden. Defol!
Aslı ne oluyor? Tüm bu olanlar ne?
Mehmet, onun yanında mı tartışalım? Yani konuşacağız tabii ki de ama çıksın evimden. Çık.
Mehmet, ben kavga etmeniz için anlatmadım.
Şov yapmayı kes. Ne diye anlattın?
Ne diye mi anlattın? Gerçekten mi Aslı?
Niye bu şekilde anlattı?
Hatice bize müsaade eder misin?
Tabii.
Sen bütün bunları biliyordun ve tek laf etmedin Aslı. Bir de kıza niye anlatıyorsun mu diyorsun?
Mehmet, sakin olur musun? Öyle konuşalım.
Neyini konuşacağız ya? Ne anlatacaksın bana? Annen annemle dalga geçti resmen. Sen de buna göz mü yumdun?
Mehmet, yani dalga geçme falan yok. Sen yanlış anlıyorsun bak yine.
Doğrusu ne Aslı? Doğrusu ne? Ben sana kaç kez söyledim. Kaç kez sordum. Bunların arasında bir tuhaflık var ama ne anlamıyorum dedim.
Aslı sır yok dedim. Yalan yok dedim.
Başta ben de önemsemedim yani. Sevgilim söyleyecektim. Ama otuz yıl önce yaşanmış, bitmiş bir olay yani ne olabilir ki dedim.
Başta derken sonrası da mı var?
Yok yani diyorum ki annenlerin arası bozulunca ben yap- yapamadım.
Bunun hepsi saçmalık. Hepsi saçmalık. Aklım almıyor. Aklım almıyor. Senin annen benim babam. Nasıl olur bu?
Aho.
Hakan ne oldu?
Sana ko- konum atacağım. Beni buradan al.
Ha, ne oldu, iyi misin?
Soru sorma bana, dediğimi yap.
Tamam tamam. At geliyorum hemen.
İlgileniyorum diyorsunuz, beni arıyorlar.
Hallediyorum hemen.
E bir zahmet. Ziya?
Alanur, müsait miydin?
Tabii tabii müsaitim. Ben de sana mesaj yazayım diyordum. Nasılsın?
Ee, ben ofise gidiyorum. Gayet iyiyim. Haber vereyim dedim.
İyi yaptın. Ama çabuk ayaklanmışsın. Erken değil mi?
Evet, yattıkça daha kötü hissediyorum kendimi.
Eğer enerjin yerindeyse gel bir kahve mi iç? Ben senin yanına gelemiyorum ya, o yüzden söyledim. Neyse. Alıkoymayayım ben seni, işim vardır şimdi.
Mert anlattım ya. Yani çok eskiden yaşanmış bir şey. Onların yaşadığı şeyler bize engel olsun istemedim ben. O yüzden sustum.
Kararı da sen verdin.
Ne yapacaktım? Yani ne diyebilirdim ki? Bitmiş gitmiş bir şey için evlenmeyecek miydin benimle? Ne değişecekti?
En azından ne yaşadığımı bilecektim Aslı. Saçma sapan savaşlar yaşanmayacaktı. Annem babamın sofrasına oturmayacaktı.
O ne demek ya? Annem olarak oturdu o sofraya o.
Sen gerçekten bu yaptığını savunuyor musun bana ya?
Savunmuyorum. Savunmuyorum, özür diliyorum ama duymuyorsun.
Bunun özrü mözrü yok.
Aklıma geldikçe, bunları düşündükçe deliriyorum ben. Tamam mı? O ikisinin aynı resimde yeri yok.
Yok öyle bir resim. Yok. Yok yaşanmış bitmiş yok. Ben Hatice'yle aynı evde kaldım ya. Aynı evde. Sorun yoktu o zaman.
Ben sana her zaman açıktım. Her zaman açıktım.
Aynı evde yaşadığınızı söylememiştin ama. Mehmet bak ben sana anlatmak istedim. Ama gereksiz büyümesin bu konu dedik.
Dedik. Kiminle?
Babanla konuşmuştum ben bunu. Ee, konuşacaktı seninle.
Aslı babama değil. Bana gelecektin. Babama değil. Anlamıyor musun sen bunu? Kafan basmıyor mu? Bana geleceksin. Ben sır istemiyorum dedim bin kez. Adam bana bunu söylerken ölüyordu ya. O zaman ne olacaktı? Ömür boyu susacak mıydın? Ömür boyu bana vicdan azabımı yaşatacaktın. Üstelik bizim yüzümüzden, bizim kavgalarımız yüzünden olduğunu düşünürken... Hastanede tek laf bile etmedin bana ya.
Özür dilerim.
Annem biliyor mu?
Öğrendim. Mehmet bir dakika. Mehmet beni bir dinler misin?
Bırak Aslı.
Mehmet lütfen bir dinle.
Aslı bırak, şu an konuşacak halde değilim. Lütfen izin ver biraz sakinleşeyim.
Mehmet seni ben böyle bırakmam. Lütfen.
Babam hiçbir şey söyleme. Susmayı çok iyi biliyorsun ya. Yine sus.